Merhaba köfteler, Amazon Prime videosuna çok ilgi vardı. Aynı zamanda da dünkü Twitch yayınında e, Prime'la aldığınız bedava aboneliği de bayağı kullandınız Rastgele Reyiz kanalına. Onun için de teşekkür ediyorum. Yeni emojiler falan açtık. Umarım bu şekilde devam eder. Bildiğiniz gibi Amazon Prime ilk ay bedava. Devamında da sekiz liraya e, sürdürebiliyorsunuz. Ben de size bu hizmetin daha detaylı açıklamasını yapacağım ve e, nelere sahip olabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Amazon Prime, Amazon'un ürün satarken ücretsiz kargo, hızlı kargo gibi seçeneklerini e, sunduğu bir sistemde ama e, öz Prime Video, Netflix'e rakip olan, burada da güzel e, diziler, filmler var, izleyebilirsiniz. Ve e, Prime Gaming Twitch'i satın almalarıyla birlikte bayağı genişledi. Biz hatta alışveriş özelliğinden çok bu iki yan özelliğini değerlendireceğiz gibi duruyor. Özellikle e, bu Prime Gaming'de alabilmeniz için bazı şeyler gerekiyor. Birincisi bağlamanız gerekiyor. Bağlarken bazı arkadaşlar sorun yaşıyor. Sorunun sebebi şu: sanal kartta e, para çekmiyor. İlk ay ücretsiz ama e, hesabınızı doğrulamak için önce bir bir lira alıyor mesela. Sonra o bir lirayı tekrar geri yatırıyor. Bundan bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Onun dışında bu hesapları bağlamada sıkıntı olabilir. Mesela bakın, benim Twitch hesabım Rastgele Reyiz gözüküyor burada. Aynı zamanda da Amazon hesabımdan da ismimi yazıyor. Bu ikisi birbirine bağlanması lazım. gaming amazon nokta com'dan, yani Amazon hesabından aktifleştiriyorsunuz Amazon Prime'ı. Sonra Gaming'i aktifleştiriyorsunuz. Artık Twitch'le bağladıktan sonra buradan ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Burada çok güzel ödüller var. Aynı zamanda tekrar Prime Video'yu göstereceğim. Prime Video'da, Twitch'te, bunun da duyurusunu yapalım. Eğer Prime Video'ya erişimi olan insanlar varsa yayın yapabiliyoruz. Yani ben buradan Prime Video'ya erişimim var, yayın yapıyorum. Sizin de buna erişiminiz varsa benim yayınımı öyle izleyebiliyorsunuz. Yani topluca film, dizi vesaire izleme yayınları yapabileceğiz. Bunlar gayet güzel özellikler bence. Topluca izleyebileceğiniz birçok da içerik var. İşte Fight Club olsun, mister Robot olsun. Bunlar e, biraz e, değişik filmlerdir. Ayrıca eğlenceli e, yapımlar da var. Mesela Top Gear'ın yeni versiyonu olan Grand Tour da var. Bunları falan topluca izleme şansımız olacak. Şimdi Prime Gaming kısmına geri dönecek olacak e, olursak. Şimdi e, burada Rocket Arena oyunu benim dikkatimi çok çekiyor. Neden? Çünkü otuz beş liralık bir oyun Steam'deki bedava olarak alabiliyorsunuz. Bunun nasıl alındığını da göstereceğim. Aynı zamanda oyunu da oynanış olarak birazdan göstereceğim ama genel bir gösterişim yapalım. Roblox'ta bir e, Hindistan cevizi bir omuzluk falan diyor. Roblox oynayan çok var. Mobile Legends oynayanlar çok. Mobile Legends'da bir şeyler var. League of Legends'da iki adet kostüm var. Dün zaten anlatmıştım. Bu bile sekiz liranın üstünde bir değer LoL oynuyorsanız. Yani sekiz liraya bu iki kostümü alamıyorsunuz. Rastgele kostüm veriyor ama hani e, LoL'ün R P fiyatları çok yüksek. Yerelleştirilmiş olmasına rağmen yüksek. Yani onlar da tabii ki kendi çapında haklıdır. Bir şey demiyoruz ama e, Prime'ı tavsiye ediyorum ben. Güzel bir e, değeri var League of Legends oynayanlar için. Yine Apex Legends'da bir şeyler var. G T A'ya tabii ki hemen giriyoruz. Bununla ilgili sorular da vardı. G T A'da nasıl ödül alacağız? G T A'da şöyle, burada bir talep et kısmı yazıyor. Buna tıkladığınızda Rockstar hesabınızı açmanız gereken bir yer oluyor. Şimdi Twitch ve Rockstar ve Amazon Prime doğru hesaplarınız bağlı olsun. Bazı arkadaşlar bir süre hesap açmış, ondan sonra niye alamadım, niye edemedim? Ee, doğru hesapları bağlamanız gerekiyor. Bir hesap sadece bir kere ödül alabiliyor. Burada bir milyon dolara kadar kazanmanın şartını da açıklamış. Her hafta G T A Online'a giriyorsunuz. Benimki gibi hesaplar bağlı olacak, talep edildi olacak. Her hafta bir kere girmeniz yeterli. Her girdiğiniz hafta için iki yüz K geliyor. dört hafta üst üste girerseniz bir iki yüz K daha geliyor. Yani size bedavadan bir milyon vermiş gibi oluyor. Gayet güzel. Hani sekiz liranın içinde de bu da olacak. Ayrıca ilk ayda ücretsiz olduğunu tekrar hatırlatalım. Hyperscape yeni Ubisoft oyunu. Ben bunu da e, aldım. E, bu zaten Red Dead Redemption bağladığınız zaman G T A ile birlikte geliyor. Oyun bende yok ama hani kullanabileceğim. Bu arada PlayStation'a vesaireye de alabiliyorsunuz. Orada hangisine gelsin diye soruyordu. Ben bilgisayar için aldım. World of Tanks, World of Warships, Destiny iki. Destiny de e, güzel bir oyun. Bunu da belki hesabını açıp e, alabilirim. Warframe yine çok oyuncusu olan bir oyun. Aynı zamanda burada da bedava oyunlar var. Ben bunların hepsine talep et dedim. İndir ve oyna diyor. Bunları istediğiniz zaman indirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Yani Şey gibi değil bunlar. PlayStation Plus gibi değil. Yani siz bu ay hepsini aldınız. İlerleyen zamanlarda indirip oynama şansınız oluyor. Ben özellikle şunu merak ediyorum. Bunu bir ara oynayacağım. Ama şimdi e, Rocket Arena'yı nasıl ekleyeceğinizi gösterelim. Tıkladığınızda diğerlerinden farklı olarak hesap bağlamıyorsunuz. Size bir C D K veriyor burada. Bu C D K'yi kopyalıyorsunuz. Ondan sonra Origin'in şuradaki kısmına geliyorsunuz. Redeem Product Code diyor. Basıyorsunuz. Kod girmeniz için gereken yer burası. Buraya yapıştırıp Next dediğinizde bu kodu kullanabileceksiniz. Ben zaten kullandığım için Next demiyorum. Şimdi oyunu açacağım. Bu arada sizde farklı kod gözükecek. Yani videodan ben bu kodu yazayım falan diye düşünmeyin. Bazen öyle şeyler görüyorum. Ben zaten kullandım yani onu. Zaten kullanmamış olsam da göstermezdim. Şimdi Rocket Arena'yı oynayalım. Oyun içinde de size e, biraz oyunda tanıtmış olacağım. Bu biraz böyle Overwatch tarzı bir oyun ama yani hani fiyatı dolayısıyla yani otuz dört liralık bir oyunu zaten bedava aldığınız zaman hani üç dört aylık bir e, Amazon Prime ücretini kullanmış oluyorsunuz. Dediğim gibi filmli yayınlara katılmak vesaire için çok avantajlı. Şimdi oyuna girip biraz inceleme yapalım. Evet, oyunu açtık. Ben sizin için tutorial'i yapmıştım sıkıcı olmasın diye bir moda hemen gireceğim. Ama karakterleri de göstermek istiyorum. Böyle biraz Overwatch tarzı yapmışlar. Zaten böyle oyun çok var. Ee, yani ben Team Fortress ikiyi zamanında çok oynadığım için fazla şey yapmadım. Buradan karakterlere bakabiliyorsunuz. <laughs> Nidalee'ye benziyor bayağı bir. Değişik karakterler var. Roket temalı bir oyun. Özel güçleri var her karakterin.
Greetings from the wild.
Dodge falan var. Yani oyunu e, oynayıp bakacağız. Hadi bakalım. Oyun bulabilecek mi merak ediyorum. Şuradan da voice chat'i kapatayım. E, millete gitmesin sesim. Nerede audio? Hemen kapattık. Tamam. Güzel. Ben oyun başlayınca size videoyu devam ettiririm. Evet, oyun buldu sonunda.
All aboard to Crater's most remote stop, Megadon Junction.
Oyun genel olarak üçe üç kapışma.
Knockout! Knock out opponents to win.
Daha fazla puan kazanan kazanıyor diyor.
Choose your hero.
Karakter seçelim.
Kai.
Bu neymiş? Kai.
It's Isaiah.
Nidalee var.
It's Jado. It's Amphora.
Jado varmış.
It's Rev. Jado.
Jado'yu seçelim. Jado'yu az önce kullanmıştım tutorial'de.
Sanırım botlarla kapışma ilk defa olduğu için.
Three, two, one.
Evet, botlarla kapışmaymış.
Knock out opponents to win.
Bakın zıplıyorsunuz. Oyunun ilginç taraflarından biri mesela duvara tırmanma özelliğiniz var. Size göstereyim. Bakın böyle istediğiniz kadar gökyüzüne tırmanabiliyorsunuz. Çok ilginç bir mekanik gibi geldi bana bu. üç kez zıplama özelliği var. Bu şekilde. Yine reload yapıyoruz. Mega Gift'im varmış. Ne yapıyor Mega Gift? Evet, müthiş bir şey. Ninja olduk. Q ile dodge atabiliyoruz. Dodge özelliğim falan arttı. Biraz Rayban'ın böyle bir V S'li oyunu vardı. Onu hatırlattı. Aha, tren bize kaymasın. Shift mesela bu karakterin özelliği ama Q hepsinde var. Sağ klikle de sürekli basabiliyoruz. Kardeşim ninja olduk ya. Bir roket bot bulalım da. Resmen kolsuz gibi sıkıyorum. Bakın canları yok. Can azalma değil, aksine can doluyor gibi bir şey var. Adamların patlama metresini arttırıyoruz. Mesela patladığı için adam uzaklaşıyor. Ne kadar çok patlarsa bakın böyle uzaklaşıyor. Yani ölmeniz bayağı zor aslında e, bu oyunda gibi duruyor. Biraz böyle çizgi film havasında bir oyun. <laughs> Adamı uzaya yolladık. Yani diğer e, karakterler de robot olmadığı zaman, gerçek insan olduğu zaman bayağı zorlayıcı ve uzun kapışmalar olacak gibi. üçe üç bir oyun tema olarak. üçe üç oyunlarda yani iki arkadaşınız varsa samimi bayağı keyif alabileceğiniz bir oyun. Özellikle de Prime'la bedava aldığınızı düşünürsek oynanabilir. Yani ben biraz Overwatch'tan baymıştım mesela. Gerçi çok da oynamadım ama. Hani bu biraz daha hoşuma belki gidebilir. Ama pek gideceğini sanmıyorum açıkçası. Çünkü E A oyunlarına birazcık ön yargım var. Ama onlar da kendini geliştirmeye başladı. Hemen ninja olalım. Roketimize bastık. Uçuyoruz. Ninja roket. Biraz Fortnite'a da benziyor grafikler falan. Nedense yeni nesil bunları çok seviyor abi. Böyle yani bir çizgi film modunda olmasını çok seviyor. Ama mesela Team Fortress'i de kimse sevmiyor. Çok cinsiyetçi mi buluyorlar artık bilmiyorum. Hep bütün karakterler erkek diye. Yani ben Team Fortress'i bayağı severdim eskiden. Çok oynardım.
Yani hep aynı şeyleri yapıyorum aynı karakterle. Hiçbir şey değişmiyor ki.
Nearing victory.
on olduğu zaman da kazanacağız. Yani bütün süreyi beklememiz gerekmiyor sanırım. Sağ klik özelliğini kullandık. Bakın yere de basınca böyle oluyor. Bir de şöyle bir şey var mesela. Tam ölmek üzereyim. Hayır. Gerçi öldüm galiba. Kendi kendine yükseldi galiba şu anda. Güzel. Ben şeyi göstermek istiyorum. Şimdi burada düşmek üzereyken bakın normalde başka bir oyunda düşüyorken şu an böyle kurtarabiliyorsunuz kendinizi. Az önce onu yapmaya çalıştım. Ee, o açıdan güzel. Yani duvar diplerine sıktığınızda yükseliyorsunuz. Zıplama tuşuna basmıyorum yani onun için. Ateş etme tuşuna basıyorum. Ayrıca yere bastığınızda da yerden yükselebiliyorsunuz. Ve oyunu da kazanmış bulunduk. Tabii ki bot oldukları için kazanacağız yani.
Victory.
Üf, müthiş. Çok iyi oynadı. Jaito karşım. Şekilsin ya. Hımma. Atlayalım. Bir şeyler bulduk. Artifact falan. Evet, seviye sistemi bile tam bir Overwatch. Yani bilmiyorum. Ee, tabii bu tarz oyunları birçok oyun çıkartıyor. Hani müthiş güzel buldum mu? Bulmadım ama ben zaten Overwatch'u da müthiş güzel bulmamıştım. Hani severseniz hemen ölmediğiniz güzel bir oyun oluyor. Yani sosyal bir oyun oynayabiliyormuşuz galiba. Crossplay oynayabiliyormuşuz. Rocket Bot atak diyor. Bir de gerçek karakterlerle oynayalım bakalım hadi. Bulmayı deneyelim. Ben size oyun bulunca gene e, şeyi açarım. Evet, niye botlarla oynattığı anlaşıldı. Çünkü oyuncu yok. Ee, ben de zaten edit yapmak istemiyordum. Yani botlu kısmı <laughs> bozmak istemiyordum. Özel maç var mı bakacağım. Özel maç da yok. Bu da zaten botlarla kapışma. Yani e, oyunu göstermiş oldum. Oyunun çok oyuncu kitlesinin artması lazım. Muhtemelen bu Twitch Prime sonrası artabilir. E, bu tarz oyunları sevenler için güzel olabileceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle dediğim gibi çok kolay ölmüyorsunuz. Uzun süren bir kapışma oluyor.
E, fena değil. Yani iki iyi arkadaşınızla kapışabileceğiniz bir şey. Özellikle fazla sayıda kişiyle oyunları oynamak çok zorlaşabiliyor. Yine burada e, biriktirebildiğiniz şeyler var. Günlük görevler falan var. Yani hani oyuna zamanınızı verebileceğiniz bir düzen yaratmaya çalışmışlar. Muhtemelen e, hani otuz beş liralık fiyatı var ama ara ara bedava olacağını da düşünüyorum. Çünkü böyle oyunlar paralı olarak çok fazla satmıyor. Overwatch bile e, hani Blizzard fanları olmasa çok zor satardı. E, hani ikinci oyunu bile bedava yapacaklar multiplayer kısmını. Single player için para ödeyeceksiniz falan. Yani güzel bir e, hediye diyebiliriz. Sonuç olarak Twitch Prime'la bedavadan gelebiliyor. Yine şeyi de soranlar olmuş. Yani Twitch Prime'ın e, özelliklerini anlattık. İşte Video Prime, Prime Video vesaire anlattık. Amazon içinde ne özellikleri var? Amazon içinde Prime sembolü olan ürünlerde özel indirim olabiliyor. Yani bazı şeyler cidden çok daha iyi indirimli olabiliyor. Ben mesela dört yüz elli lira gözüken bir mikrofonun üç yüz elli liraya satıldığını görüyorum Prime üyelerine. Hani mikrofon çok iyi midir değil midir bilmiyorum. Trust'ın iki yüz kırk iki modeli galiba. Ama hani iyi bir indirim oldu ortada. Sonuçta yurt dışından güzel bir mikrofon almaya çalışsanız bile genelde e, yüz doların üstünde oluyor. Hani muhtemelen iyi bir e, özelliği vardır. Hani böyle indirimler olabiliyor. Özellikle de kargonun ücretsiz olmasıyla da normal düz market alışverişi dahi yapabiliyorsunuz. Hani o tarafta da öyle özellikleri var ama bizim için daha çok Prime Video ve e, Twitch ödülleri daha cazip. Dediğim gibi sadece LoL bile e, yeterli. Üstüne üstlük de videolu yayınlar, yani bir film izleme partisi vesaire yapabileceğiz. Bunlar çok güzel özellikler. Sadece sekiz liraya bence çok iyi. Keşke bir de aile paketi olsaydı da ailece alabilseydik ama e, yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere. Bu oyunu da oynamak isterseniz yine Discord'umuza gelip e, arkadaş bulabilirsiniz. E, Discord'a nasıl geleceğiz diyorsanız rastgele reyiz nokta com'a gidip Discord linkine tıklayabilirsiniz. Kanalın açıklamasında da bulunmakta. Yine dediğim gibi Twitch Prime'dan gelecek olan aboneliğinizi Rastgele Reyiz kanalında kullanabilir. Kanala da destek olabilirsiniz veya katıl butonundan da destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.